Bu Türkiye'deki barış süreciyle alakalı bir iki kelime, bir iki söz söylemek isterim. Ondan sonra vaazıma son vereceğim. Canlı yayınlarıma gelip Allah'a, peygambere, Kur'an'a, dinin değerlerine, bizlere hakaret edenler ya da videolarımın altına tehdit içerikli mesajlar atanlar, hakaret edenler, Allah'a, peygambere, bizlere hakaret edenler, bugün bakıyorum ki özellikle barış videosu paylaşan kardeşlerimizin yorum bölümüne bakıyorum. Bu barış sürecini lekelemeye, baltalamaya çalışan kişilerin aynı insanlar olduğunu ben gördüm. Yayınıma gelip Allah'a, peygambere hakaret edenler, bugün barış sürecini baltalamaya, lekelemeye çalışan kişiler aynı insanların olduğunu ben gördüm. Tabii bunlar kendi güçleriyle yapmıyorlar. İlla ki sırtlarını dayandıkları bir yer vardır. Yoksa bu gücü nereden bulabilirler ki? Allah'a, peygambere hakaret edip sonra gelip Türkiye'de Kürt-Türk kardeşliğini bitirmeye çalışan insanlar. Ama şunu unutmasınlar ki bizler Müslümanız. Bizlerde ümmet bilinci vardır. Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Çerkeziyle hiç fark etmiyor. İslamsa adı, Müslümansa, müminse bizler kardeşiz. Ama bizler ümmet kardeşliğinden öte bugün Türkiye'de Türküyle, Kürdüyle evlenmiş yüz binlerce aile var ve bunlardan çoğalmış milyonlarca Türk, Kürt kanını taşıyan evlatlar vardır. Bugün Kürtlerin ve Türklerin kardeşliğini yine bozmaya çalışan insanlar, emin olun, İslam'la alakası olmayan, müminle alakası olmayan Ermenisi, Yahudisi ve buna benzer din düşmanlarıdır. Rabbim bu barışı ilelebet devam ettirsin. Ve buna nifak sokmaya çalışanları da Rabbim kahru perişan eylesin. Çünkü bunlar, bunlar Kürt-Türk düşmanı değil. Bunlar Müslümanın düşmanıdır. Bunlar Allah ve peygamberin düşmanıdır. Bundan dolayıdır ki bunlar bir Müslüman ülkenin güçlenmesini, bir Müslüman ülkenin barış içinde yaşamasını istemiyorlar. <coughs> Bizler de önce Allah'ın verdiği en güzel İslam'a dayanarak, en güzel İslam'a sarılarak Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla,